Merhaba. G N U Linux derslerinde on ikinci bölümde Linux Game Server Manager adlı bir uygulamayı inceleyeceğiz. Bununla bir oyun sunucusu oluşturacağız. Aslında birden çok oluşturulabilir. Yani aynı makine üstünde dilediğiniz kadar, yani aslında bir sınırı var. Port sayısı kadar maksimum sınırı var. Ve tabii aslında I P ekleyerek bunu yine sınırsızlaştırabilirsiniz vesaire. Şimdi şöyle ilk adımımız şu olacak. Ben sizi Chrome'a yönlendireceğim. Oradan bir şunun sayfasına bakalım. Linux G S M sayfasına bir bakalım. Şöyle gidelim. linux G S M nokta com. Açılımı Linux Game Server Manager. Şurada gördüğünüz üzere yüz beş tane oyunun desteklendiğini ve devam ettiğini aslında sayı and counting diyor ya. Bu daha devam edecek yani. Ee, Getting Started, Started içerisine girdiğimizde yüz beş tane yine game sunucu, oyun sunucusunun desteklendiğini söylüyor. Aşağı doğru inelim. Ben daha önceki bölümde söylediğim üzere aslında Counter'ı mı kursaydık, herkesin bildiği neyse. Hadi onu yapalım ya, herkes biliyor ama şimdi onun e, pek çok dosyası vardır, indirme yapar. Onunla uğraşmak istemiyorum. Hem gereklilikleri de zaten kurmaya zaman alabilir. Ben şunun için gereklilikleri kurdum. Gerçi bu hepsinde aynı sanırım. Şöyle Linux Game Server Manager'ı kullanabilmek için, bu script dosyasını kullanabilmek için daha önceden kurmuş olmanız gereken bir takım uygulamalar var. Bunu da dağıtımınıza göre seçmeniz gerekiyor şuradan. Örnek veriyorum, centos kullanıyorsanız buradaki bölmeyi kopyalayacaksınız. Biz Ubuntu ile başladık sürece. Ubuntu ile de devam edeceğiz. altmış dört bit yapı kullanıyorum ben mimari olarak. Bunu kopyalayıp çalıştırdım ben zaten daha önceden, zaman almasın diye şununla ilgili işlemler. Direkt installation kısmına geçeceğim. Burayı da gösteriyorum ki siz gerekli adımı yapın. Install kısmına geldiğimizde doğruyu seçtik değil mi? Bedrock Edition, aynen. Bir tane kullanıcı oluşturmamız gerektiğini söylüyor ve bunu da add user komutuyla yapmamızı söylüyor. Hatırlarsanız ben user add diye bir komut göstermiştim. Bu da hemen hemen aynı, aynı işlemleri yapıyor. Ee, user add'de tire m yazarsak home directory oluşturuyordu. Bunu da yazmaya gerek yok. Otomatikman oluşturuyor arkadaşlar. Onu hadi yapalım, biz konsola geçelim yine. Şu an sunucumdayım zaten. Şunlar önceki dosyalar. Hatta şunu da gösterelim madem öyle. Bakın daha önceki bölümden hatırlarsınız. Mesela home'u, home directory'yi belirtebiliyorduk. Şey, shell'i belirtebiliyorduk. Ee, hiçbir şey vermezsek zaten m parametresini vermezsek ev dizini oluşturmuyordu. Burada da varsayım olarak oluşturuyor. Dilerseniz şunu yazarak oluşturmasını engelleyebilirsiniz gibi durumlar söz konusu. Yine grup I D'yi vesaire belirtebiliyorsunuz.
Yani aynı işlemler burada da geçerli. Çıkıyorum buradan. Add user Minecraft Bedrock Server, böyle bir kullanıcı adıydı sanırım, evet. Oluşturuyorum ve diyor ki bana bunu sadece root yapabilir. Tamam, o zaman yetki alırız. Hatırlarsanız şunu da söylemiştim bir iskeletten kopyaladığı dosyalardan. Bakın bunu yaptı şu an. Copying files diyor. Nereye? Ee, bir varsayılanında zaten home directory oluşturuyor dedik ya bu komutun. Dolayısıyla şu anda o komut dolayısıyla oluşturdu ve içerisine bu dosyaları attı. Benden parola istiyor bu kullanıcı için. Hemen yazıyorum. Ve daha önceden hatırlarsanız comment diye bir bölüm vardı. İşte aslında burası orası full name. Tam ad. Yani comment genellikle tam addır. Kullanıcının tam adıdır demiştik. İşte burasına tekabül ediyor. Buraya yazacağız o yorum tarafını. Bu bir kullanıcıdan ziyade bir oyun sunucusunun kullanıcısı olacağı için bir uygulama kullanıcısı olarak düşünülebilir. Dolayısıyla ben buraya Minecraft Server User diyelim. Mesela örnek veriyorum. Hatta direkt Minecraft Server da diyebiliriz. Diğer şeyleri geçiyorum. Is the information correct? Evet, doğru. Geçtim. Şimdi kullanıcımız oluşturuldu. Daha, daha sonra sitede göreceğiniz üzere diyor ki, hatta orayı ben yine göstereyim ya. Şöyle. Diyor ki switch user ve bu oluşturduğumuz kullanıcı. Ardından da şu, ben şunu kopyalayayım. Şu komutu zaten çıktının sonunda, şu installation bittiğinde şunu göreceğiz zaten. Switch user'la kullanıcıyı değişeceğiz. Şu anda Ryuk kullanıcısı olarak işlem yapıyorum. Bunu değiştiriyorum. Az önce oluşturduğum kullanıcı ve parolayı soruyor. Yazdım, değiştim. Orada kopyaladığım şeyi aldım, yapıştırdım ve otomatikman hemen indirdi. Ve az önce söylediğim gibi şunu zaten çıktının sonunda verecek dedim bize ve verdi. Burayı da yapıştırdığımda otomatikman çalışmasının sebebi en sonu da kopyalamış olmam. Orada aslında aşağı inme karakteri var. O yüzden oluyor o işlem. Ama ziyanı yok zaten. Güvensiz bir durum söz konusu değil. İndirdi, halletti. Diyor ki şöyle yapabilirsin kurulum için. Tamam, onu yapalım. Şöyle bir dosya var çünkü burada. İndirdiği yerde bir script dosyası var. Çalıştırılabilir halde. Bunu, buna bir argüman vereceğiz. Ve bu argüman install olacak. Şimdi kurulum işlemi başladı. Ee, burada hata verebilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir tane dependencies yazar. İşte şu yüklü değil der. Manual install der. Mesela siz oradaki satır da verir, hatta size nasıl kuracağınızı da söyler. Orayı kopyalayıp ister yeni bir Secure Shell bağlantısı e, aracılığıyla, ister bu işlemler bittikten sonra o yazılımı kurun arkadaşlar. Çünkü o bir gereklilik ve yoksa hataya sebep olacaktır. Ama onlar warning olarak gelir. Herhangi bir fail olarak gelmez. Bunlar uyarı olarak gelir. Eğer bir fail varsa bunu yorumda belirtin. Birlikte çözelim. E, ama çok büyük ihtimal bir fail falan almayacaksınız. Error almayacaksınız. Neyse, ne diyor? Server Directory. Evet, burası. Direkt kullanıcı dizine kurmasını istiyorum ben. Çünkü zaten bu kullanıcıyı sırf bunun için açmıştık. Şuradaki e, dependencies, az önce söylediğim gibi bunları mesela tarıyor. Bende şu yoktu. Şunu ben manuel kurdum. Netcat şurada yazıyor ya. Sizde de öyle olabilir. Bunu direkt kurarsınız. Çok hani e, bir problem yaratmıyor. E, kuracaksınız. Olup bitecek yani. E, çıktıları bekleyeceğiz. Kapatmak istemiyorum. Videoyu durdurmak istemiyorum. Olur da bir hatayla karşılaşırsak beraber çözelim diye. E, ama hatayla karşılaşmayacak. Yani onu da ben biliyorum. E, dileyen videoyu hızlandırabilir, videoyu ilerletebilir vesaire. Ne diyor? Server files çıkartılıyor. Herhangi bir hata almadığımıza göre successful oldu. Okey. Son olarak Bedrock configs çekildi. Diyor ki e, isimsiz istatistikler kabul ediyor musun diyor. Ben kabul edeceğim bunu. Zaten open source bir proje, yardım etmek de istiyorum. E, ilaveten zaten open source olduğu için hangi tür verileri aldığını görebilirsiniz arkadaşlar. More info bölümünden inceleyebilirsiniz. Ona da yes dedik. Her şey tamam. Şimdi start, start için bir ifade vermiş bize ama ben tüm komutları görmek istiyorum. O yüzden şöyle direkt çalıştıracağım bunu zaten. Bana o komutları verecek. Diyor ki bunların hepsini yapabilirsin diyor. Bunların tabi bazılarını sistem, yani sunucu çalışırken kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum monitör. Ee, ama şeyde yapamazsınız. Mesela şu an yapamıyor olmamız gerekiyor. Bir deneyeyim ben yine de. Hatta direkt kısa yolda M'ymiş. Bunlar da kısa yollar arkadaşlar. Bakalım. Yanlış mı hatırlıyorum? Yok. Ha. Mesela ne diyor? Ha, şu an zaten başka bir hata verdi bu. Ee, server'ın çalışmıyor oluşuyla ilgili bir hata değil. Diyor ki bu, bu çok iyi oldu burada gelmesi. Multiple I P address found. Yani birden fazla e, I P adresinin bulunduğunu ama hangisinde yayın yapıldığını bilmiyorum diyor. Birden fazla I P adresi varsa bunun bir tanesini belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar ve bunun da nerede belirtebileceğimizi bize göstermiş. Bunun içerisinde konfigürasyon dosyaları var. Bunlardan birini yaz demiş. Ne yaz? Set I P eşittir ve I P'ni yaz diyor. Bunlardan birini. E, akıştaki following, yani e, devam eden şu I P'lerden birini yaz diyor. Bu Docker'ın kullandığı I P. Bu da benim network'ümde bulunan sunucumun I P'si arkadaşlar. Ben network'ten bağlanabileceğim için buna, Docker üstünden değil. Dolayısıyla bu I P'yi yazmam gerekiyor.
I P'yi kopyaladım ve şuradaki konfigürasyon dosyalarına gideceğim. Şurası zaten kullanıcı dizinim olduğuna göre hemen şurada Linux Game Server Manager dosyaları içerisinde config L G S M dizini içerisinde ve yine M C B Server içerisindeki şu, bakayım gösterecek mi? Şöyle yaparsam şunlardan birine yazacağım. Ben direkt şuna yazacağım çünkü içi boş onun. Şöyle aşağıya geliyorum. I P eşittir ve biraz önce kopyalamıştım zaten. Kaydediyorum. Kontrol O ile Nano editörünü daha işlemedik biliyorum. Çok özür dilerim ama e, Nano diye bir editör var. Lütfen eğer bilmiyorsanız internetten kullanımına, basic kullanımına bakın. bir iki dakikada çözebileceğiniz bir mevzu. Ben tekrardan özür diliyorum. Sonraki video söz Nano ile ilgili olacak. Kontrol X ile çıkıyorum. Devamında tekrar ana dizinime gidiyorum. Şimdi aynı komutu şunu, nerede o? Şunu çalıştırayım bakalım. Monitörü server çalışmıyorken vermemesi lazım da. Evet, bakın error verdim. Diyor ki e, monitörü çalıştırmak için server'ı çalıştır diyor. Aynen. Mesela bu da farklı türde bir hata. Bunu da almış olduk. Tamam, hadi server'ı çalıştıralım. Ardından monitöre bakarız. İşte detay e, komutuna bakarız vesaire vesaire. Şu anda yaptığımız arkadaşlar bir Linux sunucu oluşturmak. Hakikaten bunu yaptık yani. Şu an zevk alıyor olmanız lazım. Çünkü ben gerçekten çok eğleniyorum. Ee, ne yaptık? Heh, bunu kurduk. Tamam. Şimdi monitöre bakabilirim değil mi? Start dedik yani. Evet, bir takım şeyler yaptı. Evet. Gecikme. Okey. Bu, bu tip şeyleri verdi bize. Okey ve gecikme diyor. Bu gecikme arkadaşlar olabilir. Normal yani. Oyunla ilişkili bir durum söz konusu. Hatta yine e, aynı <laughs> cevapları alıyoruz. Olabilir bu. Yani bir bölü sıfır, e, şey sıfır bölü bir durumu söz konusu olabilir. Bu sıfır bölü dediğimde aslında birde sıfır. Yani bir gecikme söz konusu. O normal. Şimdi şeye bakacağım. Ee, şurada detail diye bir kod tamamlaması yok mu? Yokmuş. Details şeklinde bir komutumuz daha var. Bakın online diyor mesela. Şu anda aslında buna bağlantı kurulabilir. Hatta hemen hemen her türlü özelliği bize gösteriyor. Şeyleri de gösteriyor. Bu çok hoş bir olay ya. Gerçekten hepsinde ya tüm oyunlar için tek bir noktada bir detail bölümünde bunları toplamak çok hoş. Server'ın adı, işte I P'si, portu vesaire. Maksimum slot sayısı, game mode mesela bu işte Minecraft için gelir bu game mode. Ama örnek veriyorum Counter'da böyle bir durum yok. Game mode diye bir şey yok değil mi? Veya Game World diye bir durum söz konusu değil. Map mesela orada da söz konusudur. Dolayısıyla her oyun için şöyle bir bölüm yapılması bence çok hoş bir şey. Gerçekten hoşuma giden bir şey ve tabii kurcalarsak mesela alarmları da ayarlayabiliyoruz. Her türlü online platform için alarm çalışmasında bulunulmuş. Sunucu ile ilgili kısımlar var. Mesela Swap dört gigabayt, e, total RAM'im sekiz gigabayt, işte kullanımda olan, free olan, e, cache'lenmiş olan, ulaşılabilir olan vesaire. E, C P U'nun üstündeki yük miktarı, C P U'nun maksimum frekansı gibi durumlar burada gösterilmiş. İki çekirdek. Yani her türlü bilgiyi buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben başka bir şey daha göstermek istiyorum. Bunu kurduk ama e, bunun alternatifleri var mı? Open source yine oyun sunucusu alternatifi var mı? Ben size çok daha çok daha demeyeyim de farklı noktalarda alternatif e, sağlıyorlar. Ne diyelim ona? Alternatif değil, özür dilerim. E, avantaj sağlıyorlar. E, yine masa üstüne geçelim. Masa üstünde Open Game Panel mesela, bunu göstereyim size. Bu da yine open source. Daha farklı bir kapsamı olan bir proje. Bu da direkt internet üstünden şurada, yani bir panel kurulumu için sunucuya hem ajan hem paneli kuruyorsunuz ve buradan her şeyi yönetiyorsunuz grafik ara birimle. Yeni kullanıcılar oluşturabiliyorsunuz. Satış yapabiliyorsunuz. Ya panelden oyun satışı yapabiliyorsunuz. Kullanıcıları üç aylık beş aylık nasıl istiyorsanız süre tanıyabiliyorsunuz falan fişman. Bununla ilgili içinde bulunduğum projelerden birisi, hatta göstereyim. panel nokta linkhost nokta com. Bununla ilgili demo kullanıcı oluşturmuştuk. Gireyim mesela demo. Bakın burada mesela Linkhost'un demo server'ı var. I P'si, işte portu vesairesi, bununla ilgili mesela demo kullanıcısına atandığı için bu oyun bununla ilgili her şeyi kontrol edebilir. Durdurabilir, başlatabilir, map'i değiştirebilir. F T P ya da direkt buradaki e, File Manager'dan bağlanarak dosyaları düzenleyebilir vesaire işlemler yapılabilir burada gördüğünüz üzere. Ve programlama dili bilenler anlar şu noktayı. A P I optionları var. Bu çok işe yarıyor. Biz onu kullanarak çok iş yaptık. A P I sayesinde otonom işlemleri buraya bağlayabilirsiniz. Herhangi bir başka sitede mesela satın alım, şey, satış gerçekleştirdikten sonra kullanıcıların satın aldığı mail için mesela burada kullanıcı oluşturabilirsiniz uzaktan. Onun mailine gönderebilirsiniz bilgileri vesaire. Bu gibi durumlar söz konusu. Yine kurarken Steam'den yardım alıyor. Steam üzerinden kurulum yapılıyor. Yani her şey orijinal dolayısıyla burada bir e, illegallik söz konusu değil. Zaten hepsi open source. Bunu biliyorsunuz.
Hatta bir iki şey daha bunu, burayla ilgili gösterebilirim ben. Admin girişi yaparak onu gösterebilirim. Şifresini yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorum. Tekrar deneyeyim. Evet, şimdi doğru girdim. Mesela yönetim için bir ton iş var gerçekten. Kullanıcı oluşturmak, mesela oyun sunucuları. Bunun da yine desteklediği oyunları göstermek için yapıyorum bunu. Mesela bakın kaç tane var. Burada da pek çok oyun var. Yine Linux G S M'de olduğu gibi pek çok oyunu buradan seçebiliyorsunuz. Burada Bedrock Edition yok. Ee, normal Minecraft veya Spigot vesaire de var ama onlar için de ekstra işlem yapmanız gerekiyor. Ben bunlar için ekstra şey yazmıştım. Script yazmıştım. Çünkü e, çalıştırılabilir jar dosyasını, Java dosyasını bir yerden çekip gerekli versiyonla ilgili build yapıp e, oluşturmak gerekiyordu vesaire vesaire. Ya özetle bunu bu konuyla ilgili, oyun sunucusu konusuyla ilgili pek çok alternatif var. Ben komut satırından yönetebileceğimiz bir tanesini gösterdim size. O da Linux G S M idi. Gerçekten çok iş yapıyor. Bununla yani eğer sırf kendinize yapacaksanız, bu sizin içinse gerçekten şu Linux G S M ile yapamayacağınız şey yok. Hem bu altyapıyı kullanarak çok daha büyük projeler de yapabilirsiniz. Linux G S M altyapısını kullanarak dilediğiniz optionları ekleyerek e, yine dilediğiniz satışları da gerçekleştirebilirsiniz. Sadece maddi olarak düşünmüyorum tabii ki bunu. Benim burada yapmaya çalıştığım şey open source, su yani açık kaynağı ve özgür yazılımı özellikle yaymak. Buradaki tek amacım ücretsiz olanı yaymak değil. Bakın fark çok önemli. Özgür yazılımı yaymak. Açık kaynağı yaymak. İkisini birden yaymak. Ee, özgür yazılım demek açık kaynak demek değil vesaire vesaire. Şimdi o konulara da girmeyeceğim ama mühim olan bu ikisini yaymak. Benim lügatımda bu var ve ben bunu yapmaya çalışıyorum. Sonraki derste görüşmek üzere. Sonraki derste belki de yani diğer konulara da girebilirim ama Linux ile ilgili biraz daha yönetim tarafına yönelmek istiyorum. Sadece oyun sunucusuyla kalmasın bu iş. Yani yönetelim biraz. Normal web site sunucusuna da çevirelim, değil mi? Yani o tip şeyler yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Neyse, sonraki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.